Bursa Büyükşehir Belediyesi her yaştan vatandaşa erişilebilir, ücretsiz ve nitelikli eğitim sunarak istihdam edilebilirliği artırmaya ve yeni beceriler kazandırmaya devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Kent Akademisi'nin atölyelerinde eğitim alan Özden Çobanoğlu ve Mehmet Kurman da kendi iş yerlerini açarak hayallerini gerçekleştirdi. Kurman, deri üzerine çalışmalar gerçekleştirirken Çobanoğlu ise seramik ürünler alanında el emeği ürünlerini atölyesinde sergiliyor.
Aldığımız eğitimler sonucunda hayallerimizin ulaşılır olduğunu gördük. Bu işi severek yapıyorum. Sürekli çalışıyorum, üretiyorum. Büyükşehir Belediye'mize bizlere sağladığı bu katkıdan dolayı özellikle teşekkürü bir borç biliyorum.
Bursa Kent Akademisi'ndeki seramik bölümündeki eğitimlere katıldım. Şimdi bir seramik atölyem var. Aslında hobimi meslek haline getirmiş oldum diyebilirim. Ev hanımları ya da kadınlar diyebileceğim bir kitle. Bunu yapabilmek için uygun koşulları veya ortamları ya da doğru kanalları bulamayabiliyorlar. Ama Bursa Büyükşehir Belediyesi sayesinde her alanda eğitim alabilirler. Onlar da benim gibi hayallerini kurdukları iş yerinin sahibi olabilirler.